Bir gün birkaç arkadaş ormanda birlikte kamp kurmuşlar. Kampta ateş yakmışlar. Ateşin etrafında muhabbet ediyormuşlar. Bir tanesi size masal anlatayım mı demiş.
Anlat.
Tamam, hangi masalı anlatayım?
Kırmızı başlıklı kıza.
Tamam, bir yerde ormanda kırmızı başlıklı kız varmış ve kötü bir kurt varmış. Kötü kurt çok kötü kalpliymiş. Kırmızı başlıklı kızı yemek istiyormuş. Kırmızı başlıklı kızın büyük annesine gittiğini öğrenince o da kırmızı başlıklı kızdan önce büyük annenin evine ulaşmak istiyormuş. Ama önce büyük anneyi eve girebilmek için kandırması gerekiyormuş. Bu yüzden marketten alışveriş yapıp o şekilde gidecekmiş. Şimdi neler almamız gerekiyor marketten?
Elma.
Elma.
Hmm.
Biraz hızlanalım. Muz yok. Marul almamız lazım. Havuç, marul, pasta ve süt kaldı. Pasta ve sütü de alalım. Çok kötüsün kötü kalpli kurt. Büyük anneyi kandırabilmek için bir sürü şey alıyorsun.
Evet, bu kadar şey olmaz ama.
Pastayı da alalım.
Tamam, geriye kaldı süt.
Süt de şimdi buralardadır. Sütü de alalım.
Geriye kaldı süt. Süt de burada.
Evet, sütü de aldık. Şimdi gidelim kasaya, parasını ödeyelim. Ondan sonra doğru büyük annenin evine.
Marketten dönmüş.
Şimdi ne kadar? on sekiz para tutmuş aldıklarımız. Şöyle on, on beş, on altı, on yedi, on sekiz. on sekiz lira ödedik. Kurt alışverişini bitirdikten sonra büyük annenin evine doğru yola çıkmış. Kırmızı başlıklı kız da büyük annenin evine doğru yola çıkmış. Kırmızı başlıklı kız hiç her şeyden habersiz elinde poşetlerle büyük annenin evine doğru gidiyormuş. Kötü kurt da sürekli onu takip ediyormuş. Kötü kurt burada karşısına çıkmış. Kötü kurdu engellemek için ona domates atalım. Kaçtı bakalım kötü kurt. Acaba gene bir yerlerden çıkacak mı? Kötü, kötü kurdu kaçıralım da kırmızı başlıklı kızın peşini bıraksın. Kaçtı, gene kaçırdık. İnşallah büyük annenin evine ulaşamaz. Önce kırmızı başlıklı kız ulaşır inşallah. Kötü kurt nerede? İnşallah kaçmıştır.
Şurada.
Yine burada ya. Domates atalım ona.
E, çok kötüsün.
Kötü kurt git, kötü kurt git.
Çok kötüsün.
Kırmızı başlıklı kız her şeyden habersiz. Elinde poşetleriyle büyük annenin evine doğru mutlu mutlu yürüyor. Kötü kurt da onu takip ediyor.
Her yerden, hatta pencerelerden, evlerin arasından bile.
Evet, gizlenip onu izliyor. Bak peşinden geldi. Çabuk vuralım, kaç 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 kötü kurt. Sonunda kötü kurdu kaçırdık. İnşallah kötü kurt büyük annenin evine ulaşamaz.
Eyvah, büyükannenin evine ulaşmış.
Evet, büyük annenin evine ulaştı. Büyükanneyi korkutuyor. Büyükanne korktu, kaçıyor. Eyvah, büyükanne kaçtı. Kötü kurt, çok kötüsün kötü kurt.
Çok kötüsün.
Şimdi büyükannenin kıyafetlerini giyecek.
Kandıracak onu galiba büyükannesi diye.
Evet, terliklerini de giyiyor. Evet, kırmızı başlıklı kızı büyükannesi diye kandıracak.
Sanırım oldu.
Büyükannenin bütün kıyafetlerini giydi. Büyükannenin kılığına girdi ve yatağına yattı. Olamaz, kırmızı başlıklı kız geldi.
Eyvah, uyuyor şimdi ya.
Büyükannenin yatağına yatmış. Kırmızı başlıklı kız kötü kurdu görünce ona soruyor. Neden senin gözlerin bu kadar büyük? Seni daha iyi görebilmek için diyor. Neden senin dişlerin bu kadar büyük? Seni daha iyi yiyebilmek için diyor. Neden? Neden senin ellerin bu kadar büyük? Seni daha iyi yakalayabilmek için diyor.
Eyvah, şimdi onu yer.
Eyvah, kırmızı başlıklı kız yiyecek mi acaba? Kırmızı başlıklı kız onun kurt olduğunu, büyükannesi olmadığını anlıyor ve hemen gidiyor. Ağacın numarasını arıyor. Ağacın numarası. Yanlış bastık. Hmm. Yanlış bastık ağacının.
Burada. sıfır yirmi üç.
Şimdi.
Sıfıra basalım.
Tamam.
İkiye basacağız.
Bunları söylüyor ama bak bu işaret ediyor. Onlara basalım. Kırmızı başlıklı kız sıfır elli beş aradı şu anda da. Bakalım doğru mu aramış? Kırmızı başlıklı kız kurttan kurtulmak için acil numarayı arıyor. Hayır, gene mi yanlış aradı? dokuz yüz on bir araması gerekiyor. Ama sen bizi hep yanlış yönlendiriyorsun. Gene yanlış. Şimdi bakalım doğru.
Buradakileri aramamız gerek.
dokuz. Hı, tamam şimdi doğru. Aradık. dokuz yüz on bir aradık. Bak aradık, burada çıktı, gördün mü?
Hı hı, evet.
Kırmızı başlıklı kız dokuz yüz on biri arıyor ve oradan yardım istiyor bak. Hemen polisler geliyor ve kötü kurdu yakalayıp götürüyorlar. Kırmızı başlıklı kız ve kötü kurttan kurtulmuş oluyor. Evet, kırmızı başlıklı kız büyük annesiyle kavuşuyor. Mutlu son. Masalımız burada bitti.
Çok güzeldi.
Beğendiniz mi arkadaşlar masalımı?
Çok beğendik.
Tamam. Başka bir gün tekrar masal anlatırız.
Güle güle arkadaşlar.